Olmaz sizin hepiniz yeter mi?
Ya ne hakkınız var bölmeye?
Yeter mi? Ya aynı bayrağın altına senin de oğlun kendileri kendilerine vuruyor. Bir daha diyorum ki kurban olduğum kıyamet yaklaşmıştı da onun mucizeleri Allah'ın vatan yapıyor.
Yazık ya.
Allah kimseyi annesi yetim vermesin.
Yani aynı şey. Ne yapıyorsan yapıyorsun aynı şey.
Evet, şehitlerimiz. Bazı kere televizyonları açmak istemiyorum. Artık da ağlıyorum,
Değerli asker abiciğim, sizi selamlı, selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Ben on bir yaşında bir İmam Hatip öğrencisiyim. Önce Allah'ın, sonra olan devlet büyüklerinin ve siz vatan bekçilerinin sayesinde huzur içinde tahsilimize devam ediyoruz. Sizler sağ olun, var olun. Allah'a şükür başarılı bir not grafiğine sahibim. Tarih boyu şanlı zaferler kazanmış bir orduya sahibiz. Bu millet birçok imparatorluk kurmuş, devletsiz hiç kalmamış ve asla esir yaşamamış bir millettir. Yurdun bağımsızlığı söz konusu olunca kadınıyla kızıyla topyekün asker olmuş bir milletiz. Nene hatunları olan yorganını çocuğuna değil mermiyle örten anaların, mermiye örten anaları olan bir milletiz. İşte ülkemizin bir kısmı teröristler tarafından rahatsız edildiği şu günlerde aslanlar gibi kahramanca yurdumuzu savunan bir askerimizi beğeniyle izlemekteyiz. Dualarımızı siz, dualarımız sizlere. Olur da bir gün bize de vatan savunmasında bir görev düşerse hiç kuşkusuz canımızla başımızla tereddütsüz ne gerekirse yapacağımı bildirmek isterim. Bu uğurda tarihi sayısız örnekler vardır. Ölmedik, buradayız elhamdülillah. Bu duyguya ve düşünce, bu duyguya ve düşüncelere sizlere saygıyla selamlıyor, görevlerinizde başarılar diliyorum. Ayrıca tüm silah arkadaşlarınıza sonsuz selamlar. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sizler bizler için çok savaştınız, çok gayret ettiniz. En önemlisi de bize bu vatanı verdiniz. Bazılarınız bu vatan için şehit bile oldunuz. Bizler birer çocuk olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Büyüyünce inşallah sizler gibi iyi insanlar oluruz. Sizler bu vatanı bizlere verdiyseniz biz de bu vatanı daima yaşatacağız. Bu vatanı size borçluyuz. Siz bu vatanı bize vermek için çok uğraştınız. Ama gene de ölene kadar hiç pes etmediniz. Bundan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizler sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Sizlere her zaman her yerde hakkınızı helal ediyoruz. Sizi hiç unutmayacağız. Her zaman sizi minnetle anıyoruz. Sizlere binlerce kez teşekkür ediyoruz. Önce Allah'a, sonra da bütün vatana teşekkür ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Sizin gibi ölene kadar vatanımızdan vazgeçmeyeceğiz. Gayret gösterip, çaba gösterip bu vatanı bir gün yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün daima koruyacağız. Vatanımızı zarara uğratmayacağız. Sizlerin yaptığı gibi vatanımızı kötülere bırakmayacağız. Bu vatan için yaptığınız her şey için sizlere binlerce kez teşekkür ederiz. Sizleri unutmayacağız. Vatan için hep katkıda, katkıda bulunacağız. Sizleri her zaman minnetle anacağız. Sizlere, bütün askerlere, polislere, bütün iyi insanlara binlerce kez teşekkür ediyoruz.
Hatunların, sen o masum çocukların ışığısın. Sen bu ülke için ölünceye kadar savaşan cesur askersin. Sen ki bu milletin mücevherisin. Sen ki bu milletin gözünden düşen son damla yaşsın. Sen ki şehit olana kadar son saniyelerinde bile mücadele veren asker gibi askersin. Kendini düşünmeyip düşmanlara karşı aç aslan gibi saldıran askersin. Bu ülkenin sizlere ihtiyacı var. Göklerde kahramanca dalgalanan bayrağımızı yere indirmeye çalışan düşmanlara karşı son hızınla, son gayretinle düşmanı boğan askersin. Bu hayatta, bu ülkede yaşayabilmeniz için siz bize lazımsınız. Sen bir günde sadece kuru ekmek yiyen asker. Sen ülken için deliler gibi canın aklına gelmeden gelecekteki nesiller için savaşan askersin. Sen ne kahraman bir askersin. Sen yemeği olmayan, aç kalan, savaşın bitmesini bekleyen bebeklerin ve çocukların umudu, onların sevincisin. Bu vatanı kollayın, şehitlere izin vermeyin. Bizim de mülteci olmamıza izin vermeyin. Terör örgütlerine günlerini gösterin. Ülkemizin sokaklarında yabancı asker yürümesine ve komut vermesine izin vermeyin. En az düşman kadar hızlı davranın. En az düşman kadar iyi saldırın. Türkiye'nin, güzel vatanımızın pasta gibi vatanımızı bölmelerine izin vermeyin. Ah annem, büyüttün beni, bu yaşa getirdin. Sen yüreğini ferah tut. Ben ölmedim, yüreğindeyim. Kanımı vatanıma, milletime, bayrağıma feda ettim. Ey sevgili milletim, bir Fatiha'yı eksik etmeyin. Rabbim beni yanına aldı elhamdülillah. Ben ölmedim, şehit edildim.
Aziz ve Özel Harekat Kuvvetleri abilerim. Ben Kocaeli Gölcük'ten Fethullah Özkök. iki bin altı doğumluyum. İlkokul dördüncü sınıf öğrencisiyim. Annem, abim, dedem ve anneannemle yaşıyorum. Dedem ve anneannemle her gün haber izliyorum. Ülkenin terör ve P K K sorununu takip ediyorum. Bu sorunların çözümü için önce Allah'a, sonra devletimize ve sonra da sizlere çok güveniyoruz. Görev ve vatan sorumluluğunuz çok büyük biliyorum. Bizler evlerimizde ancak va- vatan ve sizler için dua edebiliyoruz. Sizler de gece gündüz demeden, kar kış demeden aile ve yuvalarınızdan uzak. Her zor koşula rağmen canla başla vatan aşkıyla görev başındasınız. Güney, kuzey, doğu, batı ve ülkemizin her bölgesinde sizlerin varlığıyla bizler evimizde ferah ve rahat şekilde yaşıyoruz.
Doğudaki okumak isteyip okuyamayan ya da bizler gibi serbest hayat yaşayamayan tüm kardeşlerimizin ve büyüklerimizin de sizler sayesinde en kısa zamanda bizler gibi rahat ve huzur içinde yaşamalarını diliyorum. Rabbim sizi tüm kötülüklerden korusun. Anne babalarınıza, eş ve çocuklarınıza sizi bağışlasın. Ülkemizin ve bizleri, bizleri de başımızdan sizleri eksik etmesin. Allah'tan şehitlerimize rahmet diliyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Sizlerin de Yaradan'a emanet ediyorum ve ellerinizden öpüyorum.
Asker ve polis ağabeylerim, sizi çok seviyor ve hürmetle anıyoruz. Bizi koruyup kolluyorsunuz. Bizim için savaşıyor, can kaybediyorsunuz. Yaz kış demeden, uzak yakın demeden gidip geliyorsunuz. Ağabeylerim, sizi her zaman destekleyeceğiz ve her zaman seveceğiz. Biz kışın eğlenerek kar oynuyorsak, hiç korkmuyorsak sizin sayenizde. Biz evlerimizde oturup dışarılarda gezip eğlenirken belki de siz savaş yapıyorsunuz. Gerek bu savaşlarda yaralanıyor, gerekse şehitlikten korkmuyorsunuz. Siz sakın kendinize güveninizi kaybetmeyin. Biz sizin her zaman arkanızdayız ve her zaman size güveniyoruz. Tüm kavga ve savaşlarda Allah yardımcınız olsun. Ağabeylerim, şunu unutmayın. Sizi her daim sevip destekleyeceğiz ve size her size her daim güveneceğiz. Sakın boyun eğmeyin ağabeylerim. Hem bize hem de bu vatanı hayal kırıklığına uğratmayın. Cesur olun. Kendinize güveninizi azaltmayın. Allah yardımcınız olsun.
Sayenizde okula rahatlıkla gidiyorum. Yatağımda huzurla yatabiliyorum. Sakın vatanımızdan vazgeçmeyin. Çünkü biz sizi çok seviyoruz. Sizin sayenizde bu kadar güvenliyiz. Biz size inanıyor ve güveniyoruz. Siz bu vatanın evlatlarısınız. Sakın korkmayın. Çünkü bu hainleri de yeneceğiz. Şüpheye düşmeyin, kaygılanmayın. Sizin arkanızda yetmiş beş milyon insan ve yetmiş beş milyon dua var. Aile olmak için kan bağı gerekmiyor. Bizim yüreklerimiz zaten bağlı. Biz asla bölünmeyecek bir ülkeyiz. Çünkü biz Türkiye'yiz. Arkanızda sadece eşiniz, dostunuz, aileniz, arkadaşlarınız yok. Bütün Türkiye sizin arkanızda. Savaşı kazanma hayalleri kurun ağabeylerim. Çünkü gerçeklerin önünde hayaller ve hedefler vardır.
Sınıfından bir kız çocuğuyum. Buradan size sesleniyorum. Sizi biz si- siz bizi koruyorsunuz. Ama biz sizi beklemekten başka bir şey yapamıyoruz. Siz orada arsızlı soğuk betonlarda yatarken bizler sıcacık yatağımızda yemeğimizi keyifle yiyoruz. Ama sakın sizi unuttuğumuzu sanmayın. Yemek yerken, uyurken hep sizi düşünüyorum. Her zaman yatarken sizin için hep dua ediyorum. Sağ salim evlerinize, ailelerinize ve çocuklarınıza kavuşun diye. Sizlerden birine bir şey olduğunda bizim içimiz acıyor.
Geçtim geçtim ya.
Sizi çok seviyorum polis abilerim. Belki de benim yaşlarımda çocuklarınız vardır. Ben de sizin bir çocuğunuzum. Sizin için hep dua ediyorum. Allah'a emanet olun.